Hepinize tekrardan yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta da görmüş olduğunuz üzere sistem veya işlemci, e, işletim sistemi fark etmeksizin, ister sisteminiz iyi olsun ister sisteminiz kötü olsun, Windows on, Windows yedi, Windows sekiz, sekiz nokta bir olsun, isterseniz de X P olsun. E, bunlar fark etmeksizin her bilgisayarda ortaya çıkabilecek, e, günümüz programlarının disklerde yarattığı sıkıntılardan birisi olan, her e, bilgisayarda ortaya çıkabilecek korkmanız gerekmeyen bir sorun olan yüzde yüz disk sorunu ve e, bilgisayardaki takılmalar, kasmalar basit bir şekilde nasıl çözülür, tek bir programla nasıl çözülür onu göstereceğim bugün sizlere. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolara da göz atabilirsiniz kanaldan. Ee, her türden videolarımız var. Evet, şimdi videoya geçelim. Ee, programımızın ismi Defraggler. Defraggler diye bir e, uygulama. E, uygulamanın şeyinden korkmayın, güvenilirliğinden. Görmüş olduğunuz gibi C C Cleaner, hepinizin bildiği, e, Android'de olan, e, bilgisayarlarda olan RAM temizleme vesaire yarayan, e, program olan C C Cleaner'ın yapımcısıyla, e, aynı yapımcıya sahip bir program. Yani o derecede güvenilir, öyle düşünün. Burayı tabi şuradan, e, Türkçe çevirebilirsiniz eğer daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız, ama ben size anlatıyorum şu anda. E, burada bilgisayarınızı hızlandırın diyor. Benim açıklama kısmında verdiğim linkten programı şöyle indiriyorsunuz. Açıklamada kısmında verdiğim linke girince bu ekran geliyor. Burada Download Free Version diyor. Buna tıklamanız gerekiyor. Siz çünkü bedava indirmek istiyorsunuz. Her şey ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde nasıl, e, yüzde yüz disk sorunu, e, çözülür? Aynı zamanda yüzde yüz disk sorununu çözmekle beraber bilgisayardaki takılmalar, donmalar, anlık kasmalar, donmaları da gayet, e, iyi bir şekilde çözüyor. Aynı zamanda diskinizin yazma hızını vesaire de hızlandırıyor. Buradan free'nin altındaki download'a basıyorsunuz. Evet, burada bekliyorsunuz. Zaten gelecek şimdi indirme ekranı. Evet, indirme ekranı geldi. Sizde şurada da çıkabilir Chrome'da. Ben de I D M olduğu için çıktı. Evet, indirme bitti. yedi megabaytmış zaten. Ee, şimdi kapat dedik. İndirmeye geldik. Şimdi bu siteyi kapatabiliriz artık indirdiğimize göre. Ee, evet, şimdi gelelim indirdiğimize göre. Şimdi şurada D F Setup iki yüz yirmi iki diye geldi. Buna çift tıkladık normal olarak. Çalıştıracağız. Bekliyoruz.
Açılınca hemen döneceğim videoya. Ha, açıldı arkadaşlar. Evet, buradan install'a basıyorsunuz direkt. Kur. Gayet basit. Evet, bitti. Yani şunu işaretini kaldırın veya kaldırmayın, siz bilirsiniz. Bunu işaretini kaldırmazsanız Chrome'da güncelleme notlarını açıyor. Ben kaldırıyorum şimdi, güncelleme notlarını görmemize gerek yok. Buradan Defraggler'ı çalıştır. Run Defraggler'a bastım. Uygulamamız açıldı. Evet. Asıl kısma geldik arkadaşlar. Şimdi burada size bu uygulamanın mantığını anlatacağım. Ee, şimdi burada Drive Map denilen bir yer var. Burada ee, burada renkler çıkacak birazdan. Onların ne anlama geldiği ee, ne şey yapıyor. Şuradan Analyze'a basıyorsunuz. Ya da ona gerek yok direkt. Şimdi ee, arkadaşlar burada çıkacak renklere göre, hatta ben direkt size renkler çıksın öyle anlatayım. Şuradan Quick Defrag dedim, renkler çıksın, sonra Quick Defrag'ın da e, size mantığını anlatacağım. Evet, bekliyoruz şu anda. Renklerin çıkmasını biraz bekliyorsunuz. Zaten renkler bir şeye yaramıyor, yani durumunuzu görmenize yarayacak. Evet, burada biraz bekletiyor arkadaşlar. Şunu beklememiz lazım ki e, diskimizdeki dosyaların tamamını görebilelim diye. Burada e, ne kadar kapasitesi olduğunu olduğunun diskinizin vesaire e, yazıyor burada. Şurada kapasitesi yazıyor, ne kadar kullanıldığı, ne kadar boş alanın olduğu yazıyor. Burada medya tipi yazıyor diskinizin. Evet, bitmek üzere. Quick Defrag started diyor. Bekliyoruz şu anda. Evet, heh, renkler geldi arkadaşlar. Burada şimdi e, renkli olan, yani kırmızı olsun, mavi olsun, sarı olsun, yeşil olsun. Tüm renkli olan yerler sizin e, diskinizde dosya bulunan kısımlar. Dosya bulunan bloklar. Şimdi siz bunu bir e, abaküs gibi vesaire düşünün. Tablo gibi düşünün. Sadece şimdi ben burada şuraya kadar, mouse'un olduğu yere kadar kısım yerlerde dosyalar var. Şu beyazlar boş yerler. O bloklarda dosyalar yok. Şimdi hard diski biliyorsunuz, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. İçinde küçük bir disket var. Bu küçük disket sürekli dönüyor ve tabii ki e, sallanmalar olsun, sürekli kullanım, sürekli yazılım, e, uzun süreli kullanımlar olsun.
Bu disket yıpranabiliyor arkadaşlar. Bu disketin yıpranması da nasıl oluyor? Normalde e, dosyalarınız sizin e, disketin ortasında döner. Ama e, sürekli kullanımdan ve e, uzun süreli kullanımdan sonra o ortadaki dosyalar dönmeyle beraber disketin etrafına saçılıyor. Disketin etrafına sa- e, saçılınca da parçalanıyor. Yani parçalandı dediğim aradaki bağ, ortadaki dosyalar ve e, saçılan bağ, saçılan dosyalar arasındaki bağ parçalanıyor. E, ve bu bağ parçalanınca da e, dosya yazılımı, e, dosya yazma, okuma yaparken aradaki bağ parçalanmış olduğu için anlık kasmalar, donmalar oluyor ve e, bu kırmızı bloklar, parçalanmış dosyalar, yıpranmış dosyalar olduğundan dolayı e, bunlar bunları yazmak ve okumak için disk ekstra bir şey, e, ekstra bir efor sarf ediyor, sarf ediyor ve bu yüzden de e, diskiniz yüzde yüz oluyor. Bunun mantığı bu. Yani sizin asıl sorununuz buradaki kırmızı noktalar. E, aslında bu iyi bir şey, e, iyi bir görünüm. Yani full kırmızı olan şeyler de var. Ben arkadaşlarımdan biliyorum. Evet, evet, e, isterseniz şuradan çevirerek de bakabilirsiniz. Fragment parçalanmış demek. Evet, parçalanan dosyalar. Şimdi defrag ne? Defrag burada fragment olan, yani parçalanan, etrafa saçılan dosyaları, yani sizin diskinizin yüzde yüz olmasını, disk okuma yazma hızınızın yavaşlamasını, e, bilgisayarda veya normal bilgisayar kullanımında veya oyunlarda anlık donma ve anlık kasma, takılma sorunlarının sorunlarına neden olan, e, dosyalar bu kırmızı dosyalar. Ama bu dosyaları silmiyoruz. Çünkü bunlar zaten bizim dosyalarımız. Silmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bu dosyaları sağlıklı okuyabilecek hale, yani tekrardan disketin ortasına getiriyoruz. Bu program sayesinde. Ee, evet, şimdi onu da nasıl yapıyoruz? Şimdi siz buraya girdiniz. Ee, siz buraya girdiniz. Mesela ben şunu stop diyeyim. Heh. Siz buraya girdiniz. Renkler çıkmadı. Sizde de renkleri görmek isterseniz Analyze'a basabilirsiniz. Biraz bekledikten sonra çıkıyor. Ee, bu renkler. Sonra e, baktınız. Ee, bakın mesela üç bin yetmiş üç dosya varmış. Şurada parçalanmış on beş dosya varmış. yirmi üç dosya varmış. Buradan dosyaları bile görebiliyorsunuz yani. Kaynaksız herhangi bir bilgi yok burada. Benim health, e, sağlığım iyiymiş, şey sağlığı, disk sağlığım. Evet, şimdi bunu nasıl onaracağız? Nasıl onaracağız? Ee, buradan sağ tıklayarak da yapabilirsiniz. Şuradan defrag kısmı var. Defrag e, fragment bozulmak demek. Defrag de bozulanı onarmak demek. Ee, şimdi normal defrag çok uzun sürüyor arkadaşlar. Ee, yaklaşık bir sekiz saat falan sürüyor. Ee, siz bunu kendi sürenize göre ayarlayın. Defrag tüm dosyaları onarıyor. Quick Defrag'de de üzerinden geçerek en azından şu anlık, e, sizin diskinizin yüzde yüz olmasını sağlayan, e, sizin bilgisayarınızda anlık donma ve kasmalar yapan, e, şeylerin, dosyaların üzerinden geçerek onların optimize bir hal alıp bilgisayarınızın performansını tekrar düzgün hale gelmesini sağlıyor Quick Defrag. Defrag'de de kökten çözüyorsunuz sorunu. Evet arkadaşlar, Quick Defrag'e bastığınızda burada e, Building File List diyor, e, dosyaları tarıyor. Ondan sonra e, zaten e, Quick Defragging diyor. Orada yanında yüzde var, dosya sayısı var. Yüzde yüz olduktan sonra zaten altta defrag butonu, e, pause ve stop butonu gittikten sonra, yani defrag butonu tekrar geldikten sonra e, Quick Defragging'in yanındaki yüzde işareti yüzde yüz olduğunda defrag işlemi bitiyor. Bilgisayarınızı bir yeniden başlatın. Ondan sonra diskinizi optimize halde kullanabilirsiniz. Ha, uzun vaktiniz varsa ben size tabii ki e, normal defrag'i tavsiye ederim. Tüm sorunların kökten çözülmesi adına. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.